Hepinize yepyeni videomda merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın sonunda yeni bir Work and Travel videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizlere iki farklı taktikle maksimum parayı Work and Travel'da nasıl kazanabilirsiniz, bunu anlatacağım. Biliyorum buraya eğlenmeye gelen de var ama çoğunluk para kazanmak için geliyor. Evet, Work and Travel'da halen daha para kazanmak mümkün. Eskiye göre tabii böyle 15-20 bin dolarları kazanmak birazcık daha zorlaştı ama imkansız mı? Kesinlikle değil ve bu videoda size nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Siz hala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Halen daha izleyenlerin büyük bir çoğunluğu çünkü abone değil ve kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Sizler için uğraşıyorum. Kısaca kendimden bahsedecek olursam ben Yuşa. Beni ilk defa izleyenler varsa 2024 yazında ben Work and Travel'a geldim. Tek işte çalıştım. Kendi tercihimdi. 12 bin dolar civarında bir para kazandım toplamda ve şu anda University of Colorado Denver'da mimarlık okuyorum. Amerika'da kaldım ve üniversiteye devam ediyorum burada. Transfer oldum. Üniversite hakkında soruları olan varsa da kanala girip kanalda çok detaylı videolar var. Tüm süreci çektim en başından sonuna kadar, izleyebilirler. Bu videomuz iş hakkında. Şimdi arkadaşlar işte para kazanma konusunda en önemli kriter tabii ki de seçeceğiniz iş. Bu seçeceğiniz işte birazcık aslında sizin kaydolduğunuz kuruma göre değişiyor. Yani kaydolduğunuz Work and Travel firması burada sizi çok etkileyecektir. Çünkü bazı Work and Travel firmaları var. 10.000 tane öğrenci kaydediyor, 5.000 tane iş açıyor, hepsini yerleştiriyor falan filan, buralara girmeyeceğim ama kötü işler veriyor size kısacası, uzun lafın kısası. Bu yüzden dolayı benim kesinlikle ve kesinlikle tavsiyem iyi araştırın. Geçmiş senelerde o firmayla hangi öğrenciler gitmiş, nereye gitmiş bakın ve ne kadar kazanmışlar bakın. Çünkü bazı firmalar var 15 doların üstünde iş seçeneği belki de hiç gelmiyor. Bazısı var 20 dolarlık, 25 dolarlık iş seçenekleri veriyor. İlk diyeceğim şey bu. Gerekirse 300-400 dolar fazla verin ama burada geldiğinizde emin olun siz daha fazlasını zaten kazanacaksınız. O 300 doları amorti edeceksiniz. Şimdi iki farklı taktiğim var dedim. Bu taktiklerden bahsedeyim size. Birincisi, eğer ki İngilizceniz iyiyse kesinlikle ve kesinlikle, eğer şirketinizde de varsa tabii ki de, garsonluk, bartenderlık, busserlık, runnerlık, bu 4 işten birini seçmeye çalışın. Yani restoran işi seçin. Şimdi bu restoran işi seçin derken ama şöyle bir durum var. Gelen işe bakın, bu restoran nerede? Google Maps'e girdiğinizde Amerika'daki neredeyse tüm restoranların menüsünü görebilirsiniz. Yorumlarını görebilirsiniz. Opentable.com diye bir site var. Bu siteye girip bu restorana ortalama kaç kişi gitmiş, yorumları nasıl, bunları görebilirsiniz. Buradan bakın. Eğer ki menüsü çok ucuz bir restoransa, örnek veriyorum bir kişi 10 dolara kalkabiliyorsa bunu tercih etmemeye çalışın. Çünkü tipli işlerde olay şudur. Garson ve bartender kendi açtığı çek üzerinden %20'ye yakın tip alır. %20 bunun standardıdır. Daha üstüne de çıkabilir, daha altına da düşebilir ama genelde daha altına düşmez. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla bu durum böyle. Şimdi 10 dolarlık çek gelirse siz çek başına 2 dolar para alacaksınız ve bir masa ortalama olarak size yarım saatle 1 saat arasında Vakit harcatır. Buna göre hesabınızı yapın. İyi para kazanmak istiyorsanız kişi başı check-in minimum 25 dolar olduğu yerlere bakmaya çalışın. Şimdi girdiğinizde Open Table'a mesela orada menüyü açtınız. Bakın bir hamburger ne kadar? Veya örnek veriyorum bir tane antre dediğimiz ana yemek ne kadar? Bir ana yemeğin 30 dolar olduğu bir restoranda yanındaki yancılarıyla, yani içeceğiyle, o suyla bu suyla kişi başı minimum 35-40 dolar hesap ödeyecektir. Çünkü ortalama olarak Denver şartlarında konuşuyorum. Bir kokteylin fiyatı mesela 15 dolar. 30 dolara yemek yedi. 15 dolara da içki içti. 45 dolar yaptı. 45 dolardan sizin alacağınız tip arkadaşlar 8 dolardır. Gayet güzel bir fiyat. Çünkü 15 dolar benim mesela şu an saatlik ücretim var. Saatte de iki masaya baksam 8'den 16 dolar benim saatliğim geliyor 32 31 dolara. Yani saatlik 31 dolar kazanıyorum. Bu çok daha arttığı da olabiliyor tabii ki de. Saatte bu arada iki masa birazcık az bir sayı. Yoğun bir restoransa saatte belki de 5-6 masaya bakabilirsiniz. Busser'lar için, busser ve runner'lar yaklaşık olarak yemek satışından %5 ile %10 arasında pay alır. Örnek veriyorum, o gün toplamda 1000 dolarlık yemek satışı yapıldıysa siz %10, %5 arasında bir tip alırsınız. %5 aldığınızı düşünürsek eğer ne kadar yapıyor? 50 dolar tip almış oluyorsunuz. Bir shift yaklaşık 7 saat desek 50'yi 7'ye bölerseniz kaç dolar yapıyor? 8 dolar mı 7 dolar mı falan, 7 dolar yapıyor sanırım. Saatlik 7 dolar fazladan para kazanmış oluyorsunuz. Böyle düşünün. Şimdi bu işler için runner ve busser haricinde bartender ve garsonluk için çok iyi derecede İngilizce bilmeniz şart. Ya bakın, çok iyiden kastım bildiğimiz sular seller gibi konuşuyor olabilmeniz lazım. Karşınızdakini anlayacaksınız. Karşınızdakine kendinizi anlatabileceksiniz. Bu gibi şeyler çok önemli. Bunun sebebi de şu. Bir müşteri geldiği zaman müşterinin alerjisi olabilir. Özel bir isteği olabilir. Bir şey farklılığı olabilir. Müşteri size bir şey dediği zaman böyle diye far görmüş tavşana dönmemeniz lazım. Ve birazcık da yorucu bir iş. Bu bir gerçek. Busser'la runner biraz daha rahat. Çünkü runner dediğimiz kişi garson aslında, komi Türkiye'deki, gider food line'dan alır yemeği masaya götürür. Busser da gider masadaki boşları toplar, masayı temizler. Benim çalıştığım yerde mesela runner'la busser yok. Tüm tip bana kalıyor. Ama büyük restoranlarda busser ve runner da çalışır normalde. Bu birinci seçeneğimiz. İkinci seçeneğimize geldiğimizde arkadaşlar, eğer İngilizceniz kötüyse veya ne bileyim sosyal anksiyeteniz varsa, hani çok insan görmek istemiyorum diyorsanız sabit schedule olan bir işe girebilirsiniz. Sabit schedule konusunda da en iyisi housekeeper'lıktır arkadaşlar. Çünkü housekeeper'lık ortalama olarak sabah 7'de 8'de başlar. Öğlen 12-1 dediğinizde işiniz biter, evinize gidersiniz. Öğlen 12-1'de eve gittikten sonra da bir tane akşam mesaisi olan bir ikinci iş bulursanız iki işle birden çalışırsınız. Sabah örnek veriyorum 7 saatlik bir shift aldınız, 20 dolardan yaptınız. Çünkü şu anda asgari ücret Denver'da arttı, 21 dolar oldu yanlış bilmiyorsam, 20-21 civarında. 20 dolar aldığınızı düşünürsek 20 çarpı 6'dan 120 dolar sabah yaparsınız. Akşam da 4 saatlik bir shift'e gitseniz 80 dolar da oradan yapsanız yeter zaten. Kaç dolar yapıyor? 220 dolar para yapıyor, değil mi? 8 çarpı 6, 8, 16, 24. İşte siz hesaplayın. Şu an kafam basmadı. Okuldan yeni <laughs> geldim, o yüzden beynim durdu. Yani böyle bir seçeneğiniz de var. Bana sorarsanız housekeeper'lık çok safe böyle. Hani safe zone diyebileceğimiz bir iş. Çünkü yaptığınız iş belli. Çok zor bir iş değil. Gideceksiniz. Odada kimse yok zaten. Açacaksınız kulaklıktan müziğinizi, şarkınızı neyse, podcast'inizi. Odayı temizleyeceksiniz. Bazen, hatta bazen değil, çoğu müşteri zaten odadan çıkarken 5-10 dolar da tip bırakır temizlediğiniz için. Hani burada da tip alabilirsiniz. Odada bırakılan eşyalar olabilir. Bunlardan da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer ki sahibi istemezse geri. Belli bir süresi var onun. Yani bizim otelde 3 hafta yanlış hatırlamıyorsam. Yani böyle bir seçeneğiniz de var. İş seçerken bölge olarak çok dikkat edin. Genel olarak hani giderlerinizin ne kadar olacağını hesaplayın. Çok para kazanıp çok harcarsanız pek bir anlamı da olmaz. Bunu da göz önünde bulundurun. Örnek veriyorum, Denver'da şu anda kişi başı hani 600-700 dolardan başlıyor aylık kiralar work and travel periyodunda. 700 dolar kira verseniz, 2000 dolar kazansanız elinize 1300 dolar kalacak. Onun yerine 1500 dolar kazanıp 200 dolar harcadığınız bir eyalete giderseniz yine 1300 dolar kalır ama eyaletin genel olarak giderleri düşük olduğu için yeme içme gideriniz de azalır. Belki iş yerinizin lojman verdiği bir iş bulacaksınız. Böyle bir durumda çok çok daha kar edebilirsiniz. Genel durumlar bu şekilde. Bu arada WhatsApp grubu kuruyorum. Work and Travel için soru cevap şeklinde, yani aranızda konuşabilirsiniz. Tüm YouTuber'lar yapmış geçen sene, ben hiç yapmadım, aklıma gelmemişti. Bu sene ben de WhatsApp grubumu kuruyorum. Aşağıya arkadaşlar linki bırakıyorum. İsterseniz WhatsApp grubumuza da katılabilirsiniz. Birbirinizle destekleşebilirsiniz. Bu sene herhangi bir şirket önerim kesinlikle yok. Herhangi biriyle sponsorluk bir şey yapmadım. Eğer bana özelden hani şu şirket iyi midir, bu şirket iyi midir derseniz cevap vermeyeceğim. Baştan söylüyorum. Çünkü çok o işlere girmek istemiyorum. Günün sonunda başıma kalabiliyor çünkü. Geçen sene yaşadım bunu. O yüzden dolayı kendiniz araştırmanızı iyi yapın. WhatsApp grubuna girip orada diğer kişilerle de görüşebilirsiniz. Genel durumlar bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.